Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konu ile yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir çokgenler sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. A B C D düzgün çokgen, P açısı yüz sekiz derece olduğuna göre bu çokgen kaç kenarlıdır diye bize sormuş arkadaşlar. Sorumuza başlamadan önce çokgenlerle alakalı bilmemiz gereken birkaç şeyi hatırlatmak istiyorum. Şöyle hemen bir düzgün çokgen çizelim. İşte bu böyle gitsin, bu da böyle gitsin. A, B, C, D, E diye de kenarlarına harfler verelim. Şimdi A, B, C, D düzgün çokgen diyorsa arkadaşlar buradan anlamamız gereken iki şey var. Bir, düzgün çokgenlerin iç açıları birbirine eşittir. İki, kenar uzunlukları da birbirine eşittir. Eğer bir geometri sorusunda size düzgün çokgen diyorsa bu iki şeyi bilmek zorundayız arkadaşlar. Şimdi şuraya baktığımızda eğer ben bu düzgün çokgenin dış açısını alacak olursam bu düzgün çokgenin dış açısı yüz seksen eksi alfadır. Aynı şekilde buradaki düzgün çokgenin buradaki açısının da arkadaşlar derecesi yine yüz seksen eksi alfadır. Tabii buradaki açısının da yüz seksen eksi alfadır. Yani her bir dış açısı yüz seksen eksi alfadır. Ve ben biliyorum ki bir çokgenin dış açılar toplamı üç yüz altmış derece olduğu için üç yüz altmış bölü dış açı bana kenar sayısını verecektir. Şimdi bu bilgilere bakarak sorumuzu çözmeye çalışalım. Bize diyor ki A B C D E düzgün çokgen. Yani düzgün çokgen olan kısım bu kısım arkadaşlar. Buradaki P ise bana soruyu çözmem için verilmiş yardımcı üçgen. Şimdi o zaman sorumuzda düzgün çokgen dediği için bu açıların birbirine eşit olduğunu biliyorum. Peki bu açılar birbirine eşitse bunların dış açıları da birbirine nedir arkadaşlar? Yine birbirine eşittir. O zaman burası yüz sekiz derece ise ben buralara beta beta diyecek olursam yüz sekiz artı beta artı beta üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen dereceden iki beta yetmiş iki beta otuz altı derece olarak çıkacaktır. O zaman ben bu düzgün çokgenin bir dış açısını otuz altı derece buldum. Bu çokgen kaç kenarlıdır diye bana soruyordu arkadaşlar. O zaman üç yüz altmış bölü dış açı yani otuz altı derece yaptığımda bunun bir ongen olduğunu buluyorum. O zaman doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.